Etekli takımımızın tabii ki haki rengi, rahatlığı ayrı güzel, kumaşı ayrı güzel. Kesinlikle alıp çok beğeneceğiniz takımlardan olacak. Şöyle büyük cep detaylarımız var. İçi tamamen ceptir. Kenarlarda beyaz şeritler kullanılmış. İki tarafta da aynı detay mevcut. Önde bir yırtmacımız var. Derin değil ama derin gelirse yine kapatılmak için müsait bir dikişi var. Yüksek bel, bel kısmı lastikli. Yine şöyle bir bağcık detayımız var. Kalın bir bağcık. İçine de sokarak kombinleyebilirsiniz. Ben o şekilde kullandım. Yine üst grubunda da beyaz şerit detayımız var. Likrası, dokusu, rahatlığı. Şöyle gerçekten çok rahat bir etekli takım. SML ve XL bedenlerde XL bedeni bir üst bedenlerimizde tercih edebilir bu takımımıza. Çünkü oldukça likralı ve oldukça rahat bir takım. Şöyle bir de dışında da kullanmak ve göstermek istiyorum. İçine koyduğum halde asla buruşan bir kumaş değil. Bunun da bilgisini verelim. Üç güzel rengiyle yeni etekli takımımız. Arkadan da gösterelim. Şu anda web sitemizde görebilirsiniz.